En iyiler burada. Temsil olur
Doruk noktası almıştı. Durumdan endişelenen Sovyet Sosyalist Gorbaçov bu açıklamasında Dağlık Karabağ'ın arasında yaşanan İran-Rus ve Osmanlı-Rus savaşları sırasında İran'dan ve Anadolu'dan bölgeye hızlı bir Ermeni göçü yaşandı. 1828-1830.
Sayın Bakanım, Sayın Büyükelçim, Sayın Milletvekilleri, değerli akademisyenler, sayın basın mensupları ve sayın misafirler. Bugün burada yüreklerimize dindiremediğimiz bir acıyla kazınan Hocalı katliamının şehitlerini ve gazilerini hatırlamak için bir araya geldik. Bu vahşetten etkilenen on binlerce insanın acısını paylaşırken, acının hiç dinmediği insanları da bizimle birlikte empati kurmaya davet ediyoruz. Azerbaycan Devleti Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev, bütün bölgesel meselelerin barışçıl yöntemlerle çözüme kavuşturulmasını arzu ettiklerini ve toprakların yabancı birliklerin bulunmasına fırsat vermeyeceklerini defalarca ifade etmiştir. Ancak Ermenistan uzlaşmaz tavrını hiç bırakmamıştır. Güvenin inşası ancak Sayın Cumhurbaşkanımızın da sıkça belirttiği gibi Ermeni güçlerinin işgal ettiği Azerbaycan topraklarından geri çekilmesiyle kurulabilir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi işgaller ile ilgili 4 karar kabul etti. Ancak bu kararlar hiçbir zaman uygulanmadı. Dünyadan tek beklediğimiz Azerbaycan ve Türkiye'nin acıları için empati kurulması. Her ülkenin, her milletin, insan olan herkesin acıyı anlamasını istiyoruz. Bu yüzden 2015 yılının empati yılı olmasını diliyoruz. Bugün buraya tarihe gerçekler, görüntüler ve müzikle not düşüyoruz. Bu görseller hafızanın, dünyanın gözünün önünden hiç gitmemesini diliyoruz. Tarihe not düşerken bizimle olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz.
Benim adım Günel. Karabağlı Günel. Ailem adımı güneş gibi aydınlık olayım diye koymuş. Ama olmadı. Bir anda gündüz vakti karanlık çöktü ve ben hiçbir yeri aydınlatamadım.
Till the sun comes out.
Only her and pain won't mean anything if we just forget. Our memories won't fade away. Generation torn apart, the blood remains. No. Go. My home is broken.
Ben Reşat Zeynallı, Karabağ'da doğdum. Xocavəndin Karadağlı köyündenim. Bizim köy 1992 senesinde 17 Şubat tarihinde Ermeniler tarafından işgal edildi. Ve biz de binlerle, on binlerle diğer insanlar gibi ülkemizin dört bir yanında yaşamak zorunda bırakıldık. Hatırlıyorum da bizim ilk evimiz duvarları demir olan vagondu. Evet, vagon evde yaşıyorduk biz. Hatta dayım kardeşimle ben kötü olmayayım diye vagonun duvarlarına hamurla duvar kağıdı yapmıştı. Biz sevinelim diye. Sizden sorsam bir çocuk için en acı olan şey nedir desem, elbette her biriniz direkt aklınızdan geçen şey şu. Annesini babasını kaybetmek dersiniz. Ama o değil. Ondan daha acı şeyler de var. Çaresizlikten ağlayan annesinin gözyaşlarını gizletmesini görmesi kadar acı verecek bir şey yok bir çocuk için. İnşallah burada oturan herkes, buraya toplanan herkes, Azerbaycanlı Türk'ü, Türkiye Türk'ü, hepimiz bir yaşımızı Karabağ'da kutlamak umuduyla. Sağ olun.
Hər şey bəllidir, hər şey aydındır. Yəni mən burada artıq nə Qarabağda keçən 23 il və ondan da biraz öncəki illərdə yaşananlar haqqında sizə yenidən tarix söyləmək fikrində deyiləm. Nə ermənilərin yaptıqları haqqında bundan duyğusal nəsə bir şeylər söyləyə bilərəm. Hər şey bəllidir.
Niyə bütün bunları biz yapırız? <clears throat> Niyə bütün bu törənləri, bu tədbirləri, bu filmləri, bu kitabları zəhmət çəkirik, para xərcləyirik, insanları öz işindən, gücündən ayırıb bu salonlara niyə toplayırıq? Nə demək istəyirik? Biz bütün dünyaya bir həqiqəti anlatmaq istəyirik. Bu həqiqət odur ki, 200 ildir ki, bəzi avantürist erməni politikaçıları, erməni siyasətçiləri və erməni baş bilənləri, aydınları böyük Ermənistan xülyası ilə bütün Avrasiyanı təhdid etməkdədir. Bu reallığı, bu həqiqəti biz dünyaya çatdırmaq üçün bu toplantıları yapırıq, işimizi, işlərimizi, planlarımızı buraxıb bütün dünyanı qapı-qapı gəzib bu həqiqəti çatdırmaq istəyirik. Çatdırmaq istədiyimiz ikinci həqiqət odur ki, ermənilər bu xülyaya çatmaq üçün ayrı-ayrı tarixlər uydurmuşlar, ayrı-ayrı hadisələr düşünmüşlər və o hadisələri real yaşanan bir olaylar kimi dünyaya qəbul etdirmək, sıramaq üçün gecə-gündüz çalışırlar. Onlardan biri də sözdə erməni soyqırımı yalanıdır. Ermənilər anti-türk, anti-müsəlman siyasətlərini dayandıracaqlar. Başqa dövlətlərin ərazilərinə göz tikmə şeyindən vaz keçəcəklər. Başqa dövlətlərin torpaqlarından vaz keçəcəklər. Başqa dövlətlərdən haqsız tələblərindən vaz keçəcəklər. Düşünürəm ki, o gün uzaqda deyil. Nə zamansa biz dünyada haqqın gücünü sübut etdirə biləcəyik və haqqın gücünə söykənərək də öz haqlarımızı qoruya biləcəyik.
Hocalı'da 1992'de yaşanan katliamda hayatını kaybedenler Türktü. Ama Hocalı sadece Türk dünyasının problemi değildir. Aynı zamanda Müslümandı ama sadece İslam dünyasının problemi de değildir. Çünkü orada hayatını kaybedenler aynı zamanda insandı. Dolayısıyla Hocalı esasında insanlığın bir problemidir. 100 yıl öncesinden yaşanmamış hadiselerin peşine düşenler yakın geçmişte sadece 23 yıl önce yaşanmış hadiseyi görmüyorlar, duymuyorlar. Ama yakında görecekler ve duyacaklar. Ben ona inanıyorum. Değerli dostlar, duygularımız bugün gerçekten simsiyah. Burada platformda gördüğümüz kadar simsiyah ama umutlarımız bembeyaz. Ben biraz önce konuşan kardeşimin duygularına tercüman olmak istiyorum. İnşallah bugün sergiyi dolaştık. Sergi ve fotoğraflar seviyesinde Hocalı'nın içerisinden geçtik. Hocalı'yı yaşadık. İnşallah yakın zamanda hep beraber Hocalı'yı, gerçek Hocalı'yı da görmek ve orada özgür Karabağ'ı beraberce yaşamak. O biraz önce sunum yapan kardeşimin doğum gününde orada birlikte kutlamak nasip olur diyor. Hocalı'da hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor. Ruhlarına fatihalar gönderiyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Bakanım, sayın milletvekilleri, değerli gençler, sevgili misafirler. Hocalı katliamında hayatını kaybeden kardeşlerimizin aziz hatırasını anmak için bugün burada toplandık. Ben de bu vesileyle rahmet duygularımızı onlara hepinizin huzurunda iletmek istiyorum. Bizde ölülerinizi hayırla yad edin diye bir söz vardır. Hele ki şehitlerinizi asla unutmayın demektir bu. Çünkü Kur'an'ın da ifade ettiği gibi biz ölü zannetsek de şehitler ölü değildir, onlar diridir. Biz o şehitlerin aziz hatırası için bugün buradayız. Demin Reşat Zeynallı kardeşim hepimizin yüreğini dağlayan bir konuşma yaptı. O tarihin canlı bir şahidi olarak yaşanan acılardan küçük bir demet sundu. Ve şöyle dedi: ben 17 Şubat'ta doğdum. Bugüne kadar doğum günümü hiç kutlamadım. Ve her doğum günümde de dedim ki keşke doğmasaydım. Ben de diyorum ki Reşat kardeşim, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun ve o acıları bugün burada bize, yarın dünyanın başka yerlerinde bütün insanlığa anlatacaksın. İyi ki doğdun, iyi ki o acıları unutmadın. Orada şehit olan babanın aziz hatırasını diğer binlerce şehidin evladı gibi sen de yaşatmaya devam ediyorsun. Ve inşallah bir gün sen de o doğum gününü Hocalı sokaklarında sevinçle, özgür bir şekilde kutlarsın. Burada Hocalı katliamının 23. yıl dönümünü anarken aynı zamanda şunun altını da özellikle çizmek istiyorum. Biz Türkiye olarak bütün Güney Kafkasya'da, Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan arasında, aynı şekilde Türkiye, Gürcistan, Azerbaycan arasında tam bir barış, huzur, istikrar, refah ortamının olmasını istiyoruz. Bunun için yapılması gereken bellidir. 92'den beri bu alanda yapılan uluslararası girişimler ortadadır. Alınan BM Güvenlik Konseyi kararları herkesin malumudur. Burada barıştan sürekli kaçan Ermenistan yönetimine de bir çağrı yapmak istiyorum. Biz Türkiye olarak Kafkaslar'da barış ve istikrarı, refah ve huzuru herkes için istiyoruz. Türkiye hazır, Azerbaycan hazır, Ermenistan yönetimi hazır mı? İşgale son vererek Karabağ sorununun çözümüne katkı sunacak dirayeti, cesareti gösterebilecekler mi? Bugüne kadar çeşitli Ermenistan yönetimlerinin yaptığı gibi Türkiye düşmanlığı yaparak çarpıtılmış bir tarihin muharref sayfalarından efsaneler çıkartarak bir yere varmanın mümkün olmadığını kendileri de artık anlamak durumundalar.
Artık tarihe biz ortak acı, adil hafıza perspektifinden bakmayı teklif ettik. İşte burada da bir ortak acımızı, Hocalı katliamının acısını beraber anıyoruz. Biz acıları yarıştırmak gibi bir çabanın, beyhude bir gayretin içerisinde olmadık, olmayacağız. Herkesin acısına saygımız var ama herkesin bizim acımıza saygı duymasını da beklemek bizim en doğal hakkımızdır. Burada aziz hatırası için bulunduğumuz Hocalı katliamında hayatını kaybeden insanlar aslında yakın tarihin kara sayfalarından birisini hatırlatan hazin bir hadisenin de şahitleri oldular, şehitleri oldular. Onları biz asla unutmayacağız. Onların hatıralarını yaşatacağız ki bu acılar bir gün tekrar yaşanmasın. Onların aziz hatıralarını hep canlı tutacağız. Özgüvenle, alnımız açık bir şekilde her yerde anlatmaya devam edeceğiz ki bu katliamlar bir daha yaşanmasın. Bu zulümler artık bu topraklardan bir daha görülmesin, bu toprakları terk etsin. Sözlerime son verirken ben tekrar Hocalı katliamında hayatını kaybeden şehit kardeşlerimize Allah'tan rahmet, kalanlarına, yakınlarına tekrar başsağlığı diliyorum. Bu vesileyle Türkiye ve Azerbaycan halkları arasındaki kardeşliği, dostluğu, tarihtaşlığı tekrar altını çizerek daha aydınlık, daha müreffeh, daha güzel gelecek günlere birlikte yürümenin sevdasıyla, arzusuyla beraber kol kola, el ele olacağımızı ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.
Həm Xocalı katliamının 23-cü il dönümünə həsr olunmuşdu, həm də ümumiyyətlə bu bölgədə yaşanan son zamanlar, xüsusən son 100 ildə ermənilərin bu işə başqa dövlətlərə, Türkiyəyə, Azərbaycan ərazi iddiaları nədənində yaşanan tarixin öyrənilməsi və tarixi həqiqətlərin açıqlanmasına həsr olunmuşdu. Biz bir daha o acıları bölüşdük, paylaşdıq, gerəkən mesajlarımızı verdik. Dünyaya bu hadisələr ətrafındakı olan həqiqətləri anlatmağa çalışdıq və düşünürəm ki, basın mənsublarının da buradakı iştirakı bizə imkan yaradır ki, bu Xocalı qətliamı və ondan öncə, sonra yaşanan bu hadisələr haqqında real həqiqətləri olan və bizi gözləyə biləcək bəzi təhlükələri dünyaya ulaşdıraq. Təşəkkür edirəm.
Evet, ben de Sayın Ali Bey'in düşüncelerine aynen katılıyorum. Bugün burada Hocalı katliamının 23. yıl dönümü münasebetiyle toplandık. O gün hayatını kaybeden aziz şehitlerimizin hatırasını yaşatmak için, tekrar hatırlamak için buradayız. Bu acıları unutmayalım ki bu acılar tekrar yaşanmasın diyoruz. Hiç kimsenin acısını kendi acımızla acıları yarıştırmak gibi bir kaygımız yok.
Herkesin acısına saygımız var ama herkesin bizim acılarımıza saygı duymasını beklemek de en doğal hakkımız. Azerbaycan halkıyla, yönetimiyle her düzeyde kardeşliğimizin, dayanışmamızın en güzel örneklerinden birisini gene bu akşam burada vermiş olduk. Milletvekillerimizle, STK temsilcilerimizle, burada okuyan öğrenci arkadaşlarla yaptıkları güzel çalışmayı beraber izleme, bu yasa, bu mateme beraber iştirak etme imkanımız oldu. Bu vesileyle biz Güney Kafkasya'da, Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan bu bölgeyi kapsayan bu coğrafyada barış, istikrar, huzur ve refahın herkes için gelmesi ümidiyle çalışmalarımızı bundan sonra da devam ettireceğiz. Ben bu vesileyle tekrar hayatını kaybeden Hocalı şehitlerine Allah'tan rahmet diliyorum.
Bildiğiniz üzere, içeride de belirtildiği üzere 26 Şubat 1992 senesinde Azerbaycan'a karşı yapılmış katliamı andık. Sağ olsunlar hem Türkiye taraftan yüksek yetkililer, devlet adamları falan hepsi kendi düşüncelerini, kendi rahmetlerini dilediler. Türkiye Devleti'ne çok teşekkürümüzü bildiriyoruz. Sakarya Üniversitesi'nden katıldık buraya. Azerbaycan Öğrenci Topluluğu olarak da şahsen kendi adıma ve topluluğumuz ve tüm öğrencilerimiz adına teşekkürümüzü bildiriyoruz. Her zaman kardeşliğimiz süreceğinden eminiz. Size de çok teşekkür ederim.
Benim doğum günümü hiç kutlamadım şimdiye kadar. Çünkü benim doğum günüm 17 Şubat. Babamın öğrencileriyle birlikte şehit düştüğü o gün. Köyümüzün işgal olunduğu gün. Onun için de bazen soruyorlar bir, niye kutlamıyorsun doğum gününü? Niye kim seni mahrum bıraktı doğum günü kutlamaktan? Ben kendim kendimi mahrum bıraktım. Çünkü doğum günümü kutlamak gelmiyor içimden. İnşallah bir muhabir arkadaşa da söylediğim gibi, o sormuştu ki doğum gününü kutlayacak mısın peki? Ben de ona şey demiştim, İnşallah Karabağ'da. İnşallah Karabağ'da bir yaşımı kutlayacağım ben. Ama düşünüyorum da belki de bu acıları yaşamasaydım bu kadar olgun birisi olmazdım. Bu kadar hayatı daha iyi anlama kapasitem olmazdı. Belki de vatanımı, milletimi, üzerinde gezdiğim toprağı bu kadar sevmezdim. Bizim bir deyim var. Toprak üzerinde şehit kanı olduğu süreden itibaren vatan sayılır. O ana kadar toprak, toprak parçasından bir farkı yok. Ama üzerine bir damla şehit kanı düştüyse o artık vatandır. Bence o acıları yaşamam beni biraz daha olgun birisi yaptı. Hayatı daha iyi anlamamı sağladı. Ve vatanımı en azından daha fazla sevmeyi öğretti bana. Çünkü onu üzerinde benim babamın kanı var.